CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suriyeli sığınmacılarla ilgili "Kendileri arzu ettikleri zaman vatanlarına dönebilirler ama biz onları asla bu topraklardan kovmayız" sözlerine tepki gösterdi. Türkiye'nin derin krizin içine adım adım gittiğini iddia eden Kılıçdaroğlu, "Sığınmacılar konusunda, göçmenler konusunda toplumsal tepki oluşmuşsa tehlikelidir. Memleket bu halde olduğu için Erdoğan saat başı görüş değiştiriyor. Sığınmacıları göndereceğiz, hayır göndermeyeceğiz, hayır ev yaptık, hayır onlar misafirimiz. Akıl, mantık, birikim, öngörü yok" dedi. Kılıçdaroğlu şunları söyledi.
28 Eylül 2018 Uluslararası Suriye Konferansı'nı Cumhuriyet Halk Partisi düzenledi. Benim daha önce söylediğim, Erdoğan'a mektupla söylediğim, Suriye Konferansı'nı topla dediğim, Uluslararası Suriye Konferansı'nı topla dediğim ve reddedilen çalışmayı biz yaptık. Bütün ilgili ülkelerden yetkililer geldiler. Akademik kadrolar geldiler. Suriye'den iki tarafta geldi. Ve biz Uluslararası Suriye Konferansı'nı Cumhuriyet Halk Partisi olarak düzenledik değerli arkadaşlarım. 2019'da Suriyelilerle ilgili iki rapor daha hazırladık, kamuoyuyla paylaştık. Ve Suriyeliler bugün emeği sömürülen bir halk olarak aramızda duruyor. Emeği sömürülen, itilip kakılan insanlar olarak aramızda duruyorlar. Bunu da itiraf ediyorlar değerli arkadaşlarım. Acı olanı bu zaten. Devleti yönetenler itiraf ediyorlar. İçişleri Bakanı söylüyor. Bizim işverenlere kızıyor. Fabrikanda Suriyeliyi çalıştır. Sömür. Sigortasını yaptırma. Sonra ayak ayak üstüne at. Ne olacak bu Suriyelilerin hali de? 1 milyon insan gidecek. Kim isyan edecek biliyor musun? O iş sahipleri. Senin tanıdığın iş sahipleri o iş sahipleri değil. Vicdanlı iş sahibiyle vicdansız iş sahibini ayırmak lazım. İkisinin arasında fark var. Vicdanı olan sigortalı çalıştırır. Vicdanı olan izinli çalıştırır.